Herkese selam sanilerim. Ne habersiniz canlarım, ballarım benim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. İnşallah iyi gidiyordur. Şu anda yeni yılınız iyi geçsin. Bir arkadaşlar. Heh. İnşallah canlı yayın demişim ya. <clears throat> İnşallah yeni yıla girişiniz güzel geçiyordur. <clears throat> Allah benim güzel geçiyor şahsen. Ah. 12'ye daha var. Ve sizlere gerçekten teşekkür etmek istiyorum 58 abone için. <clears throat> İnanılmaz güzel bir şey. <clears throat> Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni 58 aboneye kadar getirdiğiniz için İnşallah orada 100 aboneyi de göreceğiz. Arkadaşlar bakın gözüm. Gözümü paylaştım. Nasıl ama? Nasıl bir göze sahibim sizce? Ben siyah saçlı, mavi gözlü bir güzelim. Benim güzellik sıkılmazdır. Şuradan gidiyoruz. <clears throat> Arkadaşlar ben siyah kahverengi karışık saç tonundayım. Öyle. Neyse tam kendim hakkında çok bilgi vermeyeyim. Zaten beni 1000 abonede göreceksiniz. Ay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu 15 görüntülenme almış. Çok güzel bence. Şimdi arkadaşlar yayınımızı beğenelim. Tabii ki. Olmazsa olmaz. Çok güzel. Yayını beğenmezsek olmaz. Şimdi arkadaşlar yayınımızı beğenelim. Tabii ki Olmazsa olmaz.
Yazalım, yazalım.
Çok güzel. Yayını beğenmezsek olmaz. Şimdi arkadaşlar yayınımızı beğenelim.
Evet.
Yazalım, yazalım. Olmazsa olmaz.
Böyle.
Yayını beğenmezsek olmaz. Şimdi arkadaşlar yayınımızı beğenelim.
Şöyle.
Evet. Yazalım. Olmazsa olmaz.
Böyle.
Yeterli. Bir de şey yapalım. Bir dakika arkadaşlar.
Böyle.
Yeterli. Bir de şey yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam yeterli. Yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 2 dakika durdurup geliyorum.
Evet arkadaşlar, geri açtım. Yeni yılı kutlayacağız beraber. Çok eğlenceli geçecek bence. Yani bana göre. Evet arkadaşlar, gittim geldim. Şimdi yılbaşını kutlamaya devam edebiliriz. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar devam edelim. Nereden devam edelim? Yılbaşı etkinlikleri yapacağız beraber. Çok eğlenceli geçecek. Yılbaşı hediyeleri dağıtacağım size. Her şey çok güzel olacak yani kısacası. Videolar çekeceğim yılbaşına özel tabii ki de. Bir sürü edit videosu gelecek son zamanlar için. Şöyle. Bu arada arkadaşlar yayına gelip de abone olmadan çıkmayın lütfen. Abone olun. Saat 10 oldu. Ve şu anda yeni yıla girmemize tam olarak 2 saat kalmış bulunmakta. 2 saat daha bekleyeceğiz. Daha önümüzde koskocaman bir 2 saat var. Ben belki uyurum. Şu an canlı yayın yapacağız. Canlı yayından sonra uyuyacakmış gibiyim. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi yılbaşı etkinlikleri yapacağız. Çok güzel şeyler planladım. Gelirseniz yılbaşı etkinliklerimiz eksiksiz. Tabii. Hemen şuraya yeni yılınız Kutlu olsun. Evet, çok güzel yazdım. Çok güzel kalp de yaptık. Arkadaşlar bizim buralarda kar yağıyor. Sizin? Bizim buralarda kar yağıyor. Mor yapalım. Çok güzel. Bakın bu size, bu kızlarıma geldi. Bu kalp kızlarıma. Bu kalp kızlarıma. Tabii bilerek şöyle yapalım. Bu kalbin yarısı kızlarımın. Yarısı da oğullarımın. Tamam, önce kızlarınkini bir boyayalım. Kızlar bir tane candır. Buraya kızlardan ve erkeklerden örnekler yazacağım. İsim örneği. O yüzden isminizi söyleyin. Bu şekilde. Evet. Mis gibi oldu. Evet. Görmüş olduğunuz üzere çok güzel oldu. Etrafında siyahla. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme geliyor ve çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir kalp oldu. Ben burada sizin gelmenizi bekleyeceğim. Bu kalp bizim kalbimiz olsun artık. Bundan sonra. Çok güzel kalp oldu. Benim birileri gelince. Burada hala beklemekteyiz bu arada ama hala kimse gelmedi. Şu an herkesin shorts kaydırdığına eminim ama inşallah karşılarına çıkarım. Neyse işte dediğim gibi. Böyle liste. Böyle. Çok güzel. Hatta nasıl yapsak? Şöyle etrafından Sunny kalbi yapalım etrafından. Bu benim kalbim. Ben sizi burada koruyormuş gibi oldu. Ne kadar güzel görünüyor. Bakın Sunny kalbi içindesiniz. Güvenli yer. Kırmızıyla da isimlerinizi yazacağım. Ay, yanlışlıkla kırmızıya boyadım. Heh. Mis gibi. Evet. İşimiz birilerinin gelmesine bakar. Of. Şurada yılbaşı kutlayacağız arkadaşlar. Niye gelmiyorsunuz? Neyse bu kalbi sonra yaparız. Şimdi ben rastgele bir yayın bulacağım. İnat ettim. 2 dakika ben buradayım.